Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte em, ikinci oynuyoruz. İkinci süresi. O kelime dersen, yazdığımız kelime dersen bıçakla oynarsın. İkinci bölümü çekiyoruz. Hep böyle challenge'lar gelecek ki artık em, rekabet falan gelecek de ama challenge'la belki ne challenge'ı söyleyeyim mi? Standart oynayacağız. Standart. Şimdi takım ölüm kalım savaşı açacağız. Aç, açacağım. Hey YouTube o kim lan? O kim lan, bana battın. Efe. Yımalı kızı say. Yımalı kızı say. Şimdi inşallah başlayacak. Ay ay ay. Ya en sevdiğim sürat canavarı Vandal. Çok güzel ya. Bakın. Şuna bakın ya. Yakıyor. Bak bekleyin. Bu ne ya? Şunlar ne acaba? Hep böyle geliyor. Bu ne? Cesur yürek. Hep, hep bunlar bin yedi yüz yetmiş beş. Bak bu iki yüz yetmiş beş Allah bilir. Hmm. iki bin üç yüz yetmiş beş. Allah bilir, Allah bilir. iki bin yüz yetmiş beş. Arkadaşlar siz sor. Ben Deli Pop'un şeyini bulacağım. Adı neydi? Varmış. Deli Pop'a da çok benziyor. Bakın. Çok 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 benziyor. Bir dakika. Deli Pop. Çok çok benziyor. Arasına bak. Ara, aradaki farka bak. Herkes diyor ki buna bu Deli Pop mu diyor. Yani o kadar demek. Hem dedi Deli Pop'u seviyorum, Deli Pop. Hem de Sürat Canavarı. Çok muhteşem ya. Oyuna iyi getirmişler Sürat Canavarı. Getirmez, getirmeseler de yani oynanmaz da oyun.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şimdi size bir şey söyleyeyim.
Karşılaşma bulundu.
Şimdi bir dakika. Biraz.
Zevk sahibisin dostum.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> olmasaydı oynanmazdı, hem de bir sorunumuz var. Hani P U B G'ler, P U B G on dört yedi milyon kişi oynuyor ama Valorant'ı kaç milyon kişi oynuyor? Ben bilmediğim için size soruyorum, bilgisayar hey, bilgisayarlardan oynayanlar. Size söylüyorum buradan. Kaç ne, kaç kaç kişi oynuyor ve e, nasıl kaç kaç kişi yani a, o, o, hani kaç kişi oynuyor? Milyon mu falan falan. Bir de söyle. <laughs> beş yüz yetmiş bin. Evet, şimdi hem popüler mi? Buna cevap verirseniz teşekkürler. Meraklı mı? Şu meraklıyı tanıyorum. Tanıyorum meraklıyı. Öldüreceğim.
Hazır değil. Hazır değil. Hazır değil.
Oha yuh. Eyvah oha yuh de, dedik ama sayılmıyor.
Kanlı canlı. Dolduruyorum.
Şimdi Chamber K. Hayır. Bıçak bıçak.
Böcek.
Don. İşte bu. Nasıl? Adam çok iyi ya.
Işınlayıcı hazır.
Basket.
Adamlar iyiymiş.
Evet.
Bay bay.
Çok iyi.
Dolduruyorum.
Çok iyisin.
Ne görecekler?
Arkamdaymış. Ne seçeceğim? Se- şeref seçeyim ben. Şöyle. Aa, arkamdaymış yine. Hep arkamda adamlar. Ya yeter. Aa, Ares, Ares çekerim.
Hadi yoluna.
Ah, kızdım ama.
Arkamdaymış ki. Hep arkam geliyor ya. Aha alttaymış. Um, Guardian alayım hadi. Al.
Burası iş görür.
Çanta yolda.
Ya çok kötü oynuyorum. Bir dakika.
Gözlerini
Adam muhteşem oynuyor. Yuh!
Çanta yolda. Çanta yolda.
Işınlayıcı hazır.
Canım bir. Otla.
Dolduruyorum.
Çık otlalı. Ananı satayım ya. Vandal tamam çok iyi. Biraz sıkıştık. Aa sıkıştık ama ya.
Ne görecekler? İşi bitti.
Bir hediye.
Bu üç.
Avucumda.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya oha, adam bela atmış.
Kaybol.
Yuh.
Kafadan. İyi deneme.
Onu çektim.
Işınlayıcı hazır.
Kabusa gömülün.
Ana kimin çocuğu ya?
Dolduruyorum.
Kaybedeceğiz gibi. Ben Phantom alacağım ya, sıkıldım biraz. Oo, bu adamlar ne yapıyor?
Ah, kızdım ama.
Kendini geliştir.
Dolduruyorum.
Aferin.
Biri gitti.
Ay ya, a.
Dolduruyorum.
Ya nasıl? Yine bıçak, yine bıçak. Yetenek kullanabiliyoruz.
Yürü.
Ya of.
Işınlayıcı hazır.
Böcek. Dolduruyorum.
İşi bitti.
Ananı sikeyim ya.
Ultim hazır.
Yo git ya, beni bırak artık.
Hadi hadi hadi.
Yine kazandım. Burası gayet uygun.
Gözlerini kapat.
Dolduruyorum.
Ya ha ha.
Av başladı.
Ya bir bok yapamadılar. Uf. Ya oynadım ya. Bakın M V P miyim değil miyim? Bir de en son sırada. Ben bir daha Chamber seçmeyeceğim. Çok gibi oynuyorum ya. Lan. Yuh.
Karşılaşma bulundu.
Bitirmişiz.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Ne oldu? Şunlarla konuşayım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Esedip Kape Alizade. Titi Titi Alizade.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Ne?
Hadi hadi hadi.
Ne? Benim nereden geldin ama?
Ben kaçar.
Oy! Ya nasıl?
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Adamlar fena oynuyor ya. Hop.
Hadi hadi hadi.
elli beş. Ben bir daha şerifle oynamayacağım.
Ben kaçar. Alın size.
Ne?
Hızlı hızlı. Hazır değil. Kestirmeden az kaldı.
<laughs> Herkese bıçakla dalmışım.
Hızlı hızlı.
Astra Astra dur Astra. Hmm, Şerif. Astra dur Astra. Astra öleceksin. Biraz şurada durayım.
Hadi hadi hadi.
Astra dur öleceksin Astra.
Çok yavaş.
Ah. Bir şey değil. Astra öleceksin. Koruyorum koruyorum.
Ya bir sussana artık. Çok boş konuşuyorsun.
Dolduruyorum. Dört dörtlü. Biri düştü. Dikkat. Hadi hadi hadi.
Ya hadi ya.
Sıradaki. Casusu buldum.
Üçüncü aşama.
Ben kaçar. Ben kaçar. Hızlı hızlı. Hadi bakalım.
Yüzdeymiş.
Hadi hadi hadi. Şok ver. Bu taraftan. Hızlı hızlı.
Aşamanın değişmesine on saniye.
Yanımdaymış.
Gidiyorum.
Ben kaçar.
Ultim hazır.
Yan yan.
Hadi hadi hadi.
Sahte ışınlanma.
Ben kaçar. Geri bas. Öldü.
Yerine elimle koymuş gibi.
Hızlı hızlı.
Uf.
Hadi hadi hadi.
Ulti küreleri devrede.
Şok ver. Çekilin yoldan.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Lazım olur.
Çekilin yolumdan. Ben kaçar. Biri düştü.
Geçidim kırıldı.
Hızlı hızlı. Şok ver. Hadi hadi hadi. Kestirmeden.
Hadi eyvallah.
Bay bay. Hadi hadi hadi. Yerde. Ben kaçar. Ah, kızdım ama. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Aha! Salak!
Öldü.
İşi bitti.
Alın size.
Üçü bir yerde. Rica ederim.
Bu üç. Ben kaçar.
Şu bana lazım.
Bu taraftan. Ben kaçar. Hızlı hızlı. Ha- hadi bakalım. Ben kaçar. Yerde. Hadi hadi hadi. Şok ver.
Ellerinizden sağlık, ellerinizden.
Gözden uzak.
Şimdi arkadaşlar bu zaten bizde varmış. Daha yeni gördüm. Şimdi buna ne olur? Bakalım. Şimdi bu olmaz. Hmm, buna ne olsun? Hmm. Şu olur ya. Bu olur. Bu şu olur ya. Bu bu olur. Bu mu olsun? Hadi bu olsun hadi. Ben bunu taktım. Hmm. Nom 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 nom. Biz hiç klasiği süs, süs takmadık. Bütün silahlara süs takalım şimdi. Şunları çıkartak. Aa, bu dursun. Şunlar dursun. Ne olsun? Arkadaşlar buradan burada videomuzu bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olun ve beni sevindirin ve bay bay.